Dişlerimiz sağlıklı bir gülümseme ve güçlü bir çene için çok önemlidir. Peki onları nasıl koruyabiliriz? Sabah uyandığımızda dişlerimizi fırçalamak, ağız sağlığımız için harika bir başlangıçtır. Yemeklerden sonra dişlerimizi temizlemek, yemek artıklarının dişlerimize zarar vermesini engeller. Ve tabii ki yatmadan önce dişlerimizi fırçalamak. Böylece gece boyunca dişlerimiz daha sağlıklı kalır. Beslenme de diş sağlığı için çok önemlidir. Süt, peynir, sebzeler ve meyveler dişlerimizi güçlendirir. Ama çok fazla şekerli ve asitli yiyecek tüketmek dişlerimize zarar verebilir. Çikolata, şekerleme ve gazlı içecekler diş çürüklerine yol açabilir. Sağlıklı dişler için düzenli fırçalamak, doğru beslenmek ve diş doktoruna gitmeyi unutmamak gerekir.